Bu videoda Işık Plastik Sanayi ve Dış Ticaret Pazarlama A Ş'nin faaliyet raporunu özel şekilde size aktarmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Işık Plastik otuz bir Ocak otuz Haziran Yönetim Kurulu faaliyet raporu. otuz Haziran iki bin yirmi bir itibariyle şirketin çalışan sayısı iki yüz yetmiş sekizdir diye raporda belirtilmiş. Şirketin araştırma ve geliştirme çalışmaları kısmında Işık Plastik sektörünün gerektirdiği teknolojik gelişmeleri takip ederek rekabetçi konumunu sürdürebilmek için bünyesindeki araştırma ve geliştirme merkezinde araştırma ve geliştirme faaliyetlerini sürdürmektedir. Şirketin otuz Haziran iki bin yirmi bir itibariyle araştırma ve geliştirme giderleri bir milyar iki yüz yirmi sekiz milyon yüz kırk yedi T L'dir. Bu rakam otuz Haziran iki bin yirmide bir milyar iki yüz on sekiz milyon altı yüz on yedi T L'ymiş. Dönem içerisinde polikarbonat levha buğu tutmaz ürün geliştirmesini ticarileştirmiştir. Mart ayı içerisinde ilk sevkiyat da gerçekleştirildiği belirtilmiş raporda. Şirketin faaliyetleri ve faaliyetlere ilişkin önemli gelişmeler başlığı altında yatırımlar kısmında rapor dönemi içerisinde Işık iki bina yatırımı devam etmiş ve on yedi Mart iki bin yirmi bir tarihi itibariyle depo olarak kullanımına başlanmış ve dışarıdan alınan depolama hizmeti yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir itibariyle sonlandırılmıştır. Yurt dışından alınacak olan metalize üretim hattının teknik detayları ve özellikleri netleştirilmiş olup üretici firma ile mütabakata varılmıştır. Üretim hattının iki bin yirmi bir yılının Eylül ayı içerisinde Türkiye'de olması planlanmaktadır. Işık iki fabrika yatırımı ile ilgili sıfır dört sıfır sekiz iki bin yirmi tarih numaralı yatırım teşvik belgesi alınmıştır. Teşvik belgesi K D V istisnası ve gümrük vergisi muafiyeti tanımaktadır. Şirket rapor dönemi içerisinde yirmi bir nokta yedi milyon T L tutarında yatırım gerçekleştirmiştir diye belirtilmiş. Şirketin doğrudan veya dolaylı iştirakleri ve pay oranlarına ilişkin bilgiler kısmında şirketin yüzde yüz bağlı ortaklığı olan Amerika'da kurulu Sirius Plastik L L C iki bin on altı yılında şirketin A B D'de pazarlama ve satış faaliyetlerinin yürütülmesi amacıyla satın alınmıştır. Burada pay oranı olarak yüzde yüz olarak belirtilmiş. otuz Haziran iki bin yirmi bir itibariyle Işık Plastik toplam satışlarının yüzde beş nokta birini Sirius L L C aracılığı ile yapmıştır diye de raporda belirtilmiş. Faaliyet alanı kısmında şirketimiz geniş anlamıyla Türkiye plastik mamul sektörünün endüstriyel plastik levha ile plastikten sofra ve mutfak eşyası üretimi segmentlerinde faaliyet göstermektedir diye belirtilmiş raporda.
Endüstriyel plastik levhalar kısmında segmentinde şirket ham madde olarak ithal menşeli granül polimer plastiği işletmekte ve endüstriyel plastik levha üretmektedir. Burada plastik ham maddesi olarak P C, P M M A, P E T G kullanılmaktadır. Söz konusu plastik levhalar banyo küveti, gürültü bariyeri, duşakabin camları, reklam ve promosyon ürünleri, reklam tabelaları, buzdolabı iç gövde plakaları, oyuncak, mobilya, banyo ve mutfak dolapları, polis kalkanları, güvenlik camları, çatı ışıklık, havuz, sera camları, stadyum çatı kaplamaları gibi çok çeşitli uygulama ve alanlarda kullanılmaktadır diye belirtilmiş. Plastikten sofra ve mutfak eşyası segmentinde ise şirket ithal menşeli polipropilen ve polistiren ham maddelerini işlemekte ve plastikten sofra ve mutfak eşyası üretmektedir. Bu grup içerisinde ayran bardakları, yoğurt kaseleri, tatlı kapları, şarküteri kapları, meşrubat bardakları, tek kullanımlık tabaklar üretilmektedir diye belirtilmiş. Master Batch ve Compound adı verilen plastik boya ve dolgu malzemesi segmentinde ise şirket düşük yoğunluklu polietilen, P P ve P S taşıyıcılı plastik dolgu malzemesi ve plastik boya malzemesi üretmektedir. Üretilen Master Batch ve Compound iç bünyede tüketilmektedir diye de belirtilmiş raporda. Burada bir tablo verilmiş. Yurt içi satışlar ve yurt dışı ve ihraç kayıtlı satışlar ile ilgili bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi ile bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi bir mesela kıyaslanmış. Burada hem levha hem termoform, hizmet ve diğer diye ayrılmış. Burada toplu olarak söylemem gerekirse iki bin yirmi yılı ilk altı aylık dönemde yurt içi satışlar kırk bir milyon altı yüz altmış üç milyondan bu rakam iki bin yirmi bir yılı ilk altı aylık dönemde altmış bir milyona çıkmış. Yani burada yaklaşık yirmi milyon liralık bir artış var yurt içi satışlarında iki bin yirmi ilk altı aylık dönemde iki bin yirmi bir ilk altı aylık dönem kıyaslandığında kırk bir milyondan altmış bir milyona çıkmış yurt içi satışları. Yine aynı dönem için yurt dışı ve ihraç kayıtlı satışlar da yüz otuz bir milyondan, hatta buna yüz otuz iki milyon diyebiliriz. iki bin yirmi yılı ilk altı aylık dönemde yüz otuz iki milyonmuş bu rakam. iki bin yirmi bir yılı ilk altı aylık dönemde bu rakam yüz otuz yedi milyona çıkmış. Yani burada da beş milyonluk bir artış var. Ama şöyle baktığımızda bir Nisan ile otuz Haziran arasında iki bin yirmi yılı bir Nisan otuz Haziran arasında yurt içi satışlar on dokuz milyonmuş. bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi birde bu rakam yaklaşık otuz iki milyon lira olmuş. Toplam satışlara baktığımızda da iki bin yirmi yılı ilk altı aylık dönemde yüz yetmiş üç milyon beş yüz seksen bin T L'ymiş satışlar. Bu rakam iki bin yirmi bir yılı ilk altı aylık dönemde yüz doksan sekiz milyon lira olmuş. Yani toplam satışlarda da iki bin yirmi yılı ilk altı aylık döneme göre yirmi beş milyonluk bir artış söz konusu. Yine bu tabloda bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi ile bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi bir kıyaslanmış. Mesela iki bin yirmi yılında yurt içi satışlar on dokuz milyondan otuz bir nokta dokuz milyon liraya çıktığı görülüyor. Toplam satışlar bu dönemde yüz on iki milyondan doksan üç milyona düştüğü görülüyor. Burada yurt içi satışların on dokuz milyondan otuz bir nokta dokuz milyona çıktığı görülüyor. Yurt dışı ve ihraç kayıtlı satışlarda doksan üç nokta dokuz milyondan altmış bir milyon T L'ye gerilediği görülüyor. Yine toplam satışlarında bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmide yüz on iki milyon olduğu, bu rakamın bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi birde de doksan üç milyon T L'ye düştüğü görülüyor. Şirketimiz hesap döneminde kar hedeflerine ulaşmış ve otuz bir milyon üç yüz otuz iki milyon dokuz yüz yetmiş yedi T L kar elde etmiştir. Dönem sonu itibariyle aktif büyüklüğü beş yüz on bir milyon üç yüz elli bir bin T L ve öz kaynak büyüklüğü de üç yüz otuz dokuz milyon iki yüz yirmi dokuz bin T L olarak gerçekleşmiştir diye raporda belirtilmiş. Burada da bir tablo verilmiş. Aşağıda verilen özet finansal verilerden de görüleceği üzere şirketimiz satışlarını ve karlılığını önemli derecede artırmış ve borçluluk rasyolarını da önemli ölçüde azaltmıştır diye belirtilmiş. Burada otuz Haziran iki bin yirmi ile otuz Haziran iki bin yirmi bir kıyaslanmış. Net satışlarda yüzde on dört nokta altılık bir artış, brüt karda yüzde beş nokta ikilik bir düşüş olmuş. Esas faaliyet karında da yüzde on dokuz nokta altılık bir düşüş olmuş. FAVÖK rakamında otuz Haziran iki bin yirmiye göre yüzde on beş nokta birlik bir düşüş olmuş. Dönem karı yüzde elli iki oranında artmış. Dönem net karı da yüzde elli üç oranında arttığı görülüyor. otuz Haziran iki bin yirmi tarihinde dönem karı şirketin yirmi altı milyonmuş. Bu rakam kırk milyon T L'ye çıkmış. otuz Haziran iki bin yirmi itibariyle net dönem karı yirmi milyon dört yüz elli üç milyonmuş. Bu rakam otuz Haziran iki bin yirmi birde otuz bir milyon üç yüz otuz iki bin dokuz yüz yetmiş yedi T L olmuş. otuz Haziran iki bin yirmide şirket net satış olarak yüz yetmiş üç milyon beş yüz seksen bin T L'lik satış yaparken otuz Haziran iki bin yirmi birde bu rakam yüz doksan sekiz milyon T L'ye çıktığı görülüyor. Ben raporu özet bir şekilde size aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalda oynatma listesine girdiğinizde burada özet faaliyet raporları yazan sekmeye tıkladığınızda firmaların faaliyet raporlarını özet bir şekilde kanaldan izleyebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.